Alacaktır.
Türkiye asırlardır vatan olmuş bu topraklarda vatan ve namusları için çarpışan ve bize bu günleri bağışlayanların temsilcileri, gazilerimiz askeri dernekler geçiyor. Kurşun yediler, özgürlüğe değer dediler. Süngü parçaladı göğüslerini. Ama onlar aldırmadılar bile. Bir gün olsun bile dertlenmediler. Feda olsun vatanıma benim. Bizler şanlı gazileriz. Bizler şanlı şehitleriz. Bunun şerefi bize yeter dediler. Sayın misafirlerimize ayakta selamlanmasını arz ederim.
Hava Kuvvetleri Komutanlığı.
Ancak
Ege Ordusu Komutanlığı Onur Kıtası. Geçiyor süngüsüyle tarih yazan erler. Geçiyor kükreyerek aslan gibi neferler. Geçiyor sanki bir dağ kımıldıyor yerinden. Geçiyor kaldırımlar ses veriyor derinden. Geçiyor yaratanlar koca Dumlupınar'ı. Geçiyor memleketin şanlı kahramanları.
Güney Deniz Saha Komutanlığı Onur Kıtası. Canlanır bayrağımız. Türk'ün gücü yalnız gökte ve yerde sanma. Kudretin timsalidir. Var ol şanlı donanma.
Jetlerimiz havaların bekçisi. Havacı gözümüzdür göklerde. Hiç durmasın motorların gürtesi. Göklerimiz.
Şahikalar üstünde meydan okur bu erler. Yaklaşacak düşmana geniş yollar açarız. Mayınları patlatır, titretiriz her yeri. Düşmana dehşet verir istikamın erleri. Karadan, denizden, havadan ulaşırız.
Olmaz alır düşmandan. Deniz demez, dağ demez açar geçeriz. Barbaros'un torunu.
Hava Teknik Okullar Komutanlığı Astsubay Meslek Yüksekokulu. Senin, kudret senin, coşsun vatan ardından. Gelecek mavilerden yarattığın burçlarda bulutlar seni.
Dağlarımızda parıldayan şeref ve şan arması. Kahramanlar kahramanı Yılmaz Türk.
Kemalist askerleriyiz. Mustafa Kemalist askerleri.
Hayatı askeriyemde bu kadar mükemmel bir topçu ve bu kadar mükemmel idare edilmiş bir topçu atışı nadiren gördüm.
Havacılık Alayı Helikopter Birliği ve Sahil Güvenlik Komutanlığı helikopterlerinin geçişini izlemektesiniz.
3. Kara Havacılık Alayı Helikopter Birliği ve Sahil Güvenlik Komutanlığı helikopterlerinin geçişini izlemektesiniz.
Yakındır bize. Sınıfı zaferlerin yoludur. Ulaştırma sınıfı ordunun sağ koludur. Ulaştırma olmadan de her cephede biz varız. İl jandarma yurdun güvenliği emanettir bizlere. Jandarmadır ulaştıran adaleti her yere. Haksızlıkla savaşırız, kötülüğü boğarız. En karanlık köşelerde güneş gibi doğarız.
Bir deniz coğrafyası üzerinde yer alan ülkemizin mavi vatan denizleri üzerinde güvenlik kuvveti olarak
Kaçırdım fotoğrafı. İyisin inşallah. Tamam. Ben de bunu alayım bir bakayım. Hayır. Hayır. Hayırlı.